Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bu videomuzda Bitcoin ve Bitcoin'e eşlik eden altcoin'lerin Holo, Ripple, Doge gibi paritelerin analizini yapacağız arkadaşlar. Geçen haftalardan paylaşmış olduğum, sosyal medyalardan paylaşmış olduğum Bitcoin analizinde fiyat 60 binli seviyelerdeyken tepede oluşan bu üçlü mum setup'ının çok iç açıcı bir görüntüsünün olmadığını ve olası olumsuz bir haber olduğunda fiyatın katalizör görevi görerek, haberin katalizör görevi görerek hacimli satışların gelebileceğini öngörmüştük arkadaşlar. Ve bu hacimli satışlara ilk destek noktasının 47,5 ila 50K olduğunu belirtmiştik. Fiyat nitekim hafta sonu Amerika'dan gelen olumsuz haberlerle birlikte hacimli satışların geldiğini ve hacimli satışlar geldikten sonra analizimiz burada arkadaşlar. Yani haber şu bölgede gelmişti. Bu gelen hacimli satışın üstüne fiyatın bir türlü atamadığını gördük ve biraz daha derinleşti. Bizim için arz talep bölgesi analizimizde 47,5 ila 50K'ydı. Bu bandın düşmemesi gerektiğini, yani Bitcoin yeni zirvelere gidecekse 72, 76, 80K gibi bir hedefi varsa eğer bu paritenin, Bitcoin'in bu bandın düşmemesi gerektiğini savunuyoruz arkadaşlar. Çünkü böyle güçlü yükselişlerde alıcılar fiyatı tepeden çok aşırı uzaklaştırmak istemezler. Yani 100 birim yükselttilerse bunun 25 biriminin düzeltmesini yaparak tekrar yukarıya atarlar. Olur da 47,5 ila 50K arasında altında sarkmalar görürsek alt bandımız olan tekrardan destek olabilecek 36K ile 38K var. Burası da güzel bir bölge. Buradan da tekrardan destek bulup fiyat kendini yukarı atmak isteyebilir. Fiyat an itibariyle 47,5 ila 50K arasındayken iki adet senaryomuz var arkadaşlar. Fiyat ya gelir 55-56K ya geçer, sonra tekrardan gelir, sonra tekrardan 62K'ya doğru ilerler gibi zikzaklı bir şekilde yukarı doğru ivmelenebilir. Ya da şu bölgede yani 58.000'e tekrardan retest yaparak fiyat 36K seviyelerine inebilir. Buralarda stratejinin ve risk yönetiminin çok önemi çıkıyor işte arkadaşlar. Yani bir Bitcoin alıcısıysanız eğer 47,5 ila 50K arasında ben alıcı olacağım diyorsanız buralarda bir strateji yapılması gerekiyor risk yönetimiyle beraber. Bu strateji nasıl yapılabilir arkadaşlar? Örnek veriyorum. Yani bu seviyelerden 2 birim bir Bitcoin alındığında satış yiyebileceği ilk bölgeden bir birim verildiği zaman siz otomatikmen maliyetinizi 42K'lara kadar çekmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ve Kalan bir birimi de sürmesi, trend üzerinde oturması psikolojik olarak rahat olduğunuz için çok daha kolay olacaktır. Aksi senaryoda yani buradan maliyetlenmişsinizdir. 55K'dan vermişsinizdir. Fiyat artık bunun altına sarkıyordur. En azından bu işlemden zararsız çıkarsınız. Ya da öngöremediğiniz bir şekilde buradan aldığınızda bir stop loss noktanız olması gerekiyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. 47.5K, 48K'dan aldığınızı 45K'da oyun dışında kalıp tekrardan bir alt arz talep bölgesini bekleyerek oyuna dahil olabilirsiniz. Hafta sonu 50K'nın üzerinde haftalık bir kapanış gördükten sonra fiyatın tekrardan, benim şahsi düşüncemdir, yatırım fikri değildir, yukarı doğru ivmelenmesi söz konusu olabilir. Ben de kendi stratejilerimi buna göre belirledim ve takip ettiğim Holo paritesinde 0.90 maliyetle bir alım yaptım arkadaşlar. Şimdi Bitcoin için söyleyeceklerimiz bu kadar. İsterseniz bunlara eşlik eden altcoin'lere biraz bakalım. Holo'da durumları ne olabilir ona bir bakalım arkadaşlar. Holo için benim analizim tepeden koptuğu zaman fiyatın ilk etapta 0.12 50 ve 0.14 bandında tekrardan alıcı bulabileceğini, tepki alabileceğini söylemiştik. Nitekim buraya geldiğinde yukarı doğru ivmelenme olsa da satıcılar baskın çıktı. Şuradaki satılan hacimli mum aşılamadı ve fiyat aşağıya doğru sarktı arkadaşlar. Benim için alım noktası 0.90 ila 0.10'du. Hafif bir savrulma olsa da altında günlük bir kapanış görmedik. Burada bir arz talep bölgesi oluşuyor. Bu arz talep bölgesinde de ben kendi şahsi stratejilerimi oluşturuyorum. Yani birkaç gün sürdüğü için bu arz talep bölgesi al ver ile al ver ile maliyetimi giderek aşağıya çekmeye çalışıyorum. Hedefim olan ilk etapta 0.13'lü seviyeler, daha sonra ise 0.18, 0.19'lu seviyeler ve en son olarak da 0.22'li seviyelerdir arkadaşlar benim için parite için. Eğer fiyat tekrardan aşağıya doğru ivmelenirse 0.30'lu seviyeler, 0.20'li seviyelere kadar Holo için Holo'da bir alım düşünmem arkadaşlar. Holo için söyleyeceklerim de bunlar. Doge TR'ye bakacak olursak arkadaşlar, Doge TRY için beşli bir dalga yapımız mevcuttu. Yani bu Elliott dalga sayımında beşli bir dalga yapımız mevcuttu. Belki bu dalga yapıları falan size karmaşık gelebilir ama şöyle belirtmek gerekirse bu beşli dalga, yani Elliott dalga sayımında beşli dalgada beşinci dalganın coşku dalgası olduğunu ve piyasa bunun hepsini tekrar geri alabileceğini öngörür. Nitekim de bu beşinci dalga aşılmayarak aşağıya doğru bu dalganın hepsi alınmıştır.
Benim için en uygun seviyeler tekrardan o gevşemelerde 1.80 ila 1.90'dı ki buraya geldiğinde tekrardan bir ikili tepe yaparak 3.53'e 2 liradan maliyetli 3.55 gibi bir potansiyel mevcuttu. Bunu değerlendirdik, güzel oldu. İkinci etapta beklediğim destek bölgesi 1.30-1.50 idi. Burada çalıştı arkadaşlar ve 2.22'ye kadar bir tepki aldı. Bundan sonra ne olabilir? Bundan sonra da 4 saatliğe geçtiğimiz anda şu bölge, yani 2.37'lerin üzerinde fiyatlamaları görürsek aşağıdan aldığı destekle beraber fiyat kendini yukarı atıp daha yeni zirvelere giderek 4.76 hedefine doğru gidebilir arkadaşlar. Benim Doge'deki hedefim 4.76'dır. 1.30-1.50 maliyet, şimdi bu analizini yapıyoruz ama 1.30-1.50 maliyetle alınmayıp da buralardan da alınmasını tavsiye etmem arkadaşlar. Çünkü bu bölgeden girdiğiniz zaman fiyat aşağıya sarkabilir. 1.30-1.50'nin altına da sarkabilir. Sonuçta teknik analiz bir öngörüdür arkadaşlar. Kesinlik arz etmez. O yüzden öngörü olduğu için alım satımlarda strateji ve risk yönetimi de çok önem arz etmektedir. Doge için de söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Ripple'a bakalım isterseniz. Ripple son yükselişini yaptıktan sonra aşağıya doğru bir gevşeme olduğunda tekrardan alıcıların devreye girebileceği noktanın 1.20 ila 0.90 bandı olduğunu söylemiştik. 0.90-1.20 bandının altında kapanış yapmadığı sürece fiyatın kendini yukarı doğru atma eğiliminde olabileceğini öngörüyorduk arkadaşlar. 0.90 ila 1.20 seviyesi arasında bir arz talep bölgesi oluşup fiyat kendini yukarı atma eğilimi çabası içerisinde. Eğer tekrardan 1.20'nin üzerinde bir fiyatlamaları görürsek bu aynı zamanda trend kırılımına da tekabül ediyor. Alıcılar daha da agresifleşerek ilk hedefi 1.56 yapıp daha sonra 2.11, 2.55 ve sıralı 3.16 hedeflerine doğru bir yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Bunun için strateji oluşturmamız gereken bölgenin 0.90 ila 1.20 arası olduğunu düşünmekteyim. Bunun altına fiyat sarkarsa buralarda da alımın çok sağlıklı olmadığını ve eğer alıcıysanız da çok ısrarcı olmamanız gerektiğini belirtmek isterim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımız yeni olmasına rağmen gerek borsalarda, gerek kaldıraçlı türev piyasalarda, gerekse coin piyasalarında 10 senelik bir tecrübem var arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz, faydalı olduğunu düşündüyseniz kanalıma abone olarak bildirimleri açıp beni destekleyebilir. İstediğiniz herhangi bir paritenin yorumlar kısmına yorumunu yaparak size yardımcı olabilirim bu konuda arkadaşlar. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.